Yani biraz uğraştırdı ama değdi. Herkesten uzakta sadece birbirimizin sesini duyalım istedim. Beğendin mi?
Beğendim. İyi fikir. Neme lazım? Yine birilerinin evine fare girer falan. Sonra bizi bulmaya çalışır. Ama o sefer bulamazlar.
Hayatım, herkesten uzaktayız, merak etme.
Daha konuşmadık. Ya ben ne diyeceğini merak ediyorum.
Doğru, haklısın. Daha konuşmadık. Ama ben konuşmayacağım. Geçmişimiz konuşacak. Geldim.
Ay.
Dünyanın en güzel öğretmeni öğrencilerin sınav kağıdını okuyor.
Anacığım ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Nasıl ne yapıyorsun ya? Karımı çekiyorum.
İşim gücüm var. Bak şu kağıtları okuyup sisteme girmem lazım. Acil biraz uğraşamam seninle şu an.
Nasıl uğraşamam? Öğretmen hanım benim de sınav kağıdımı okur musunuz? Benim de sınav kağıdım burada.
Tamam.
Sınav kağıdımı aldım.
Ver bakayım.
Ben de sınav.
Sana yıldızlı pek iyi veriyorum.
He. Bakalım.
100, 100, 100.
Bak. Peki aldım.
Hayatım bak vallahi kısa keseceğim ben ama bak, ya çok kısa keseceğim, dipten keseceğim bir de vuruyor ya.
Taner'cim oynaşma, kıpraşma ya. Tamam bak şimdi vallahi kulağımı keseceğim.
Ya alakası
Bekle.
Annem benim saçımı da çok kısa kesti. Galiba o kötü bir berber.
Allah Allah. Hala buna katılmıyorum.
Ben dünyanın en iyi berberi değil miyim? Söyle bakalım itirazı olan var mı? Hadi söyle bakalım. Ben dünyanın en iyi berberi değil miyim?
Evet sayın seyirciler, dünyanın en iyi berberi benim karım. Ben ve oğlumun yakışıklılığını karıma borçluyuz.
Aynen öyle. <laughs> Aferin.
Değil mi?
<laughs>
Doğru cevap. Risk almadım.
Doğru.
En iyi berber hala benim.
Sen aşkım.